Ruh ile vicdan aynı mıdır?
Ruhla vicdan aynı mıdır? Ruh bir güçtür ruh. Gören, duyan, hisseden, düşünen bir güçtür. Ona hatıra verdiğinde o şahıs haline gelir. Ruha hatıra verildiğinde o şahıs olur. O zaman insan haline gelir. Yoksa gören, duyan, hisseden, koklayan, düşünen serbest bir ruhtur. Allah'tan bir ruhtur. Kutsal ruh. Ona hatıra verildiğinde o ben insanım der. Ben birisiyim der. Yani bir şeyim ben der, benim der. Ben benim der. Hatıra verildiği için. Hatıra alındığında sadece ruh haline gelir. Yani sadece Allah'ın ruhu kalır geriye. Başka bir şey kalmaz. Vicdan kesintisiz devam eden vahyin adıdır. Her insana Allah kesintisiz vahyeder. Muntazam. Ruh sahibi olan her mümine. Yani dakika saniye geçmeden kesintisiz vahiy vardır. O vahyi kulakları iyi bağlamak, gönlü iyi bağlamak gerekir. Çok dikkatli vahiy dinlemek lazım. Duyulmayan vahiy olursa, görülmeyen vahiy olursa çok büyük bir hata olur. Allah'ın her vahyi çok kıymetlidir. Onun için çok özenli takip etmek lazım. Hiçbir vahyi unutmamak, göz ardı etmemek gerekiyor. Her vahyi dinlemek lazım. Bu olursa her şey tamam. Allah müthiş perdeler yapmıştır. Çok fazla perde içinde gizlenmiştir. O yüzden insanlar Allah'ı göremiyorlar. Bir de kalabalığa kanıyorlar. Kalabalık gösteriyor Allah. Ondan çok etkileniyorlar. Hiç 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 onlara kafayı takmamak lazım. Bir de sağlık, sıhhat konuları meydana getiriyor Allah. Perdelerinden biri de odur. İşte baş ağrısı, diş ağrısı, kulağı ağrır, yorgunluk duyar, uykusuzluk, şu bu falan feşmeken. O da bir perdedir. Allah'ı 70 bin perdede olsa hepsinden görmek müminin vasfıdır. Yani çünkü çok aşikar Allah. Ne kadar isterse 700 bin perde olsun yine görür mümin. Ve Allah'ı yine sever. Hiçbir şey Allah'ı unutturmaz Müslümanı. Çünkü bak sonsuza kadar yaşatacağı için iyi eğitim ve iyi seçilme gerekiyor. Sonsuza kadar yaşatacağı için. Çünkü az yaşama değil bu bak. Yani Allah'ın ruhu sonsuz yaşayan bir varlık biliyorsunuz. Biz Allah'ın ruhunu taşıyoruz. Adam daha hala anlamazdan geliyor. Diyor ki İnsan diyor sonlu olmaması mümkün değildir diyor Mustafa İslamoğlu. Bak o dar düşüncesiyle. Çünkü biz insanız diyor. Allah sonsuzdur diyor. Ya sen Allah'ın ne dediğini duymuyor musun? Bak sana diyor ruhumdan üfürdüm diyor bak. Ben ruhumdan sana verdim diyor. Sen ne dediğini duyuyor musun Allah'ın? Allah'ın ruhunu taşıdığını söylüyor Allah. Tabi varsa ruhun. Yani onun ruhu var mı yok mu bilmiyorum. Ruhu varsa sonsuz olmuş olur. Allah'ın ruhunun sonsuz olmadığını söylemek ne demek ya? Allah'ın ruhu sonludur diyor. Onu diyorsun işte sen. Allah diyor ki ben ruhumdan üfürdüm diyor. Sen de diyorsun ki Allah'ın ruhu sonludur diyorsun. Zaman yok diyor Allah. Sen oturmuşsun, öncesinde ne vardı sonrasında ne vardı diyorsun. Biz Allah var olmasını biliyoruz. Nasıl? An içerisinde. An içinde biz hep vardık. Hep Allah'la beraberdik. Hep. Kutsal bir varlıktır insan. Çok önemlidir varlığı. Bu imtihanda bizim kim olduğumuzu kendimize öğretmek içindir. Ahir zamanda çok hayatidir. Mehdiyet çok büyük olaydır. NATO şu an Mehdiyet için ayakta. Birleşmiş Milletler Mehdiyet için. Masonluk, tapınak şövalyeleri Mehdiyet için. Evangelikler Mehdiyet için. Şiiler, Vahabiler, Sünniler Mehdiyet için. Kur'an'da Mehdiyet çok geniş kapsamlı işare olarak anlatılır. Bir de alenen anlatılır.